Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gun Idle oynayacağız. Ben bunu birazcık öğrenmek için oynadım. Bayağı iyi bir oyun. İnşallah siz de seversiniz. Böyle bunu üzerine tıklayarak işte ateş ediyor kendisi. Durun arkadaşlar, ben bir şey kontrol yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kontrolleri yaptım. Devam ediyoruz. Şu an ben on bir level'dım. Yükselttik ve bir milyon elmas kazandık. Ay, elmas diyorum, altın. Şöyle yükselttik. Böyle tıklayarak e, böyle hızlı ateş edebiliyoruz. Bir de böyle basılı tutarak kendisi birazcık daha hızlı atabiliyor. Ama şu an bunu demir hale getirmediğimiz sürece böyle tıklamak daha iyi. Şu ki vermiyor, şu daha iyi veriyor. Şöyle alalım şunu. on üç level şu an. iki level kaldı. Ondan sonra yeni bir silah açacağız. Tabi ee, neyse. Bunu bilgisayardan oynasaydım otoclicker'la var ya, coşardım. Ah. Ama niye bunu upgrade etmiyorum ki? Aslında şuna tıklamak daha mı mantıklı ya? Bu seviye hızlı yükseltiyor. Bu da çok iyi para veriyor. Ama seviye atlamak için şu anlık bunu kullanacağız. Para kasmaya çalışırken böyle pompalı tüfeği kullanırız. Baksanıza kaçlı kaçlı atıyor. Yani şu an bunun tek bu on iki kavruyor. Buna baksam bir şey e, neydi ya? Hmm, bir on üç nokta altı K veriyor. Level'ımızı atladık. on milyon mu? İşte şimdi paraya devam. Şöyle arkadaşlar, bence ben bir on nokta otuz iki milyon kasıp geliyorum. Yoksa böyle olmayacak. Evet arkadaşlar, on milyon biriktirdim ve yeni <laughs> fark ettim bunu. Şöyle hani uçan e, kutular var ya, onlara tıkladığımızda bize beleş para veriyormuş. Ben, ben bunu yeni öğrendim. Nasıl oldu lan bu? Neyse. Oha elli K. Oha bak, buna yükseltme yaptık mı öyle bir hızlı tarar ki bu. Baksana şuna. Taramalı tüfek gibi. Bir seviye atlayalım. Hadi. Oo. Bunu max on iki. on iki milyon istiyor. Aha bakın altı milyon verdi şu an bize. Şimdi dokuza çıktı.
Arkadaşlar ben bu arada şey şöyle bir şey düşündüm. Şimdi şunu belki max yapabiliyoruz. Evet, bir yapalım bakalım demir olacak mı? Oha. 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 Bunda max yak. Bakayım elli bir oluyor. Bu da iyi. Ama şunun işimize yaramaz. Bayağı bir para kasalım bence. Arkadaşlar bence şu ikinci silahı da maxlamak için bir para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, o kadar parayı biriktirdim şükürler olsun ki. Ve yapıyoruz, yaptık. Oha şuna bak, paraya bak. Şimdi bunu maxlasak bayağı iyi olur. Hmm. Hmm, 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 hmm. Lan neyse boş ver. Şöyle bir auto click'la bassam var ya oyun biter. Aha on üç milyon kastık. Şuna bakalım şimdi kırk iki level oluyor. Aha arkadaşlar bir kutu daha geldi. Ve on üç milyon verdi. Bakalım bunun bu sefer kırk sekiz ya. Uf. Arkadaşlar bak ben, bakın ben bu oyunu önceden oynamıştım aslında galiba, hatırlamıyorum. Galiba şunu maxlayınca, ay yok oynamamıştım ya, neydi ismi? Heh, bunun videosunu izlemiştim. Adam bunu maxlıyor, öyle bir para kazandırıyor ki. Mük. Ama şu an <laughs> bu bizim ikinci silahımız olduğu için yükseltmemiz birazcık zor olacak. O yüzden devam edelim. Arkadaşlar bence bu son olsun. Şunun için de yeterli parayı kasıp geleyim ben de yani. Bu sefer de son olsun artık. Öyle videoyu kese kese eğlenceli olmuyor. Arkadaşlar bayağı zor oldu ama. Sonunda kastık. Var ya o kadar uzun sürdü ki artık yeni silah aldım, yoksa böyle olmayacaktı. O zaman yükseltelim artık. Şöyle. Evet. Oha. Oha. Fena tarıyor. Yakında hepsini maxlarız inşallah. Arkadaşlar vallahi duyamadım. Şunu da bir şey yapak. Bence öyle gerek.
Arkadaşlar bir tane şöyle bir özellik geldi. Ben de interneti açıp bir deneyeyim dedim. Öyle bir şey geldi ki. De siz de görüyorsunuz. üç milyar. Şimdi bunlarla hepsini max yapabilirim ki. Lan max yapamıyor muyum? Ee, arkadaşlar ufak bir sıkıntı olabilir. Siz aldırmayın. Eh, Allah nasıl olamaz. Ben şimdi oldu. Hadi. Evet, maxlıyoruz. Hadi bakalım bismillah. Ama bunun ma bunu maxlamamıza gerek var mı ki ya? Onun yerine şunu yükseltmek daha iyi. O on level. on level'dansa bunu yükseltmek daha iyi. Oha şuna bak. Rrrr. Sıra bunda mı desek? Olmaz. Bence başka bir yöntem. Yükselttik bunu. Bu iyi çünkü. Baksanıza. Aa, bu altın olmuş. Ha bak, ben bir tane video izledim. İşte o video, video izledikten sonra resetlendi bu. Şimdi bir daha resetleyebiliyorum. Mesela bu. Mesela bu. Mesela bu. Ama bunları yapamıyorum. Çünkü bunlar daha şey olmamış. Ne olmamıştı ya? Neydi? Son seviye değil. Bu sefer sekiz milyon sekiz milyon geliyor. İyi. Hem de bayağı iyi. Arkadaşlar bence ben bir otuz level olup geleyim. Yoksa böyle olmayacak. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yine aynı şeyden aldım ben ve bunu da makladım bakın. Şimdi yeni şey alacağız. Yani yeni silah aldık bakalım. Bazuka. Hem de yüz milyon milyon. Milyon milyar. Sen ne yaptın öyle ya? altı milyon. Oha. O ateşi aldığımdaki paranın aynısını veriyor bu. Vay canına. Oo, çok kritik. Fena değil. Ben şöyle tıklayalım. Ama tabii ki iki x para boost'u bitince yüz on milyona düştü.
Arkadaşlar var ya, baksanıza bazuka bir atışında bakın nereye kaplıyor. Kocaman yeri. Şunun attığına bakın. <laughs> Pompalı tüfek de aynı işi görüyor aslında, evet. Uf, bayağı iyi para geliyor. Şunu çok az yükseltmiştik. Bunu da birazcık yükseltelim. on dokuz iyidir. Evet, bir level daha atladık. Evet arkadaşlar, bence burada videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.